Merhabalar, şimdi size Unit U T iki yüz elli bir A pens ampermetresini tanıtacağım. Görmüş olduğunuz pens ampermetre kutu içerisinden e, bilgisayarla haberleşebilmesi için iki yüz otuz iki port kablosu, driver'ı, C D'si, bilgisayara e, gene haberleşebilmeniz için kullanmanız gereken bir alet. Bunun yanında güzel bir e, taşıma çantası mevcut. Cihaz askısıyla beraber geliyor takılı olarak. Dış görüntüsü U T iki yüzlerde olduğu gibi her tarafı sert plastik malzemeden çevrili. Herhangi bir şekilde darbe emici ya da elde kaymayı engelleyecek bir kauçuk malzeme bulunmamakta. Tamamen sert malzemede yapılmış. Ön panelinde iki adet buton bulunuyor. Bir tanesi power, bir tanesi de hold butonu. Ekran e, kırılabilir vaziyette, yani düşürdüğünüzde e, cihaz hasar görebilir. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak U T iki yüz elli bir A, U T iki yüz elli bir B ve U T iki yüz elli bir C fiziken birbirinin aynısı. Teknik olarak e, U T iki yüz elli bir A, yani elimde görmüş olduğunuz cihaz maksimum altmış ampere kadar akım ölçebiliyor. iki yüz elli bir B üç yüz amper, iki yüz elli bir C de altı yüz ampere kadar akım ölçebiliyor. Ee, akım skalanıza göre, range'inize göre uygun cihazı almanız gerekiyor. Eğer altı yüz ampere kadar akım ölçme durumunuz varsa iki yüz elli bir A'yı almamalısınız. iki yüz elli bir C cihazını satın almanız gerekecektir. Ee, A C akım ölçebiliyor görmüş olduğunuz cihaz. Bununla alakalı e, fazla bahsedecek bir özelliği yok. Burada akımı ölçtüğünüz değerleri cihazın hemen alt kısmında yer alan bağlantı kablosuyla bilgisayara iki yüz otuz iki portundan e, driver'ı tanıttıktan sonra zaten kurulumla alakalı, e, setup'la alakalı detaylı bilgiler C D'de ve gene kart otomasyon nokta com nokta t r'de yer alıyor. E, iki yüz otuz iki bağlantısını yaptıktan sonra bilgisayarınıza e, ölçtüğünüz akım değerini atabilir. E, dataları log ettikten sonra bu dataları kullanabilirsiniz. Hold özelliğine bir kere bastığınız zaman datayı hold eder. İkinci defa bastığınız zaman da datayı store etmiş oluyorsunuz. Burada sizden önce birkaç defa daha bastığımı gösteriyor. Maksimum doksan dokuz tane datayı tek seferde hold edebilir, şey, store edebilirsiniz. Ettikten sonra bu dataları bilgisayarınıza atıyorsunuz. Cihazda ölçüm yaptığınız zaman, store ettiğinizde doksan dokuzu geçtiğiniz zaman da cihazda full diye bir uyarı mevcut. Gene bunlarla alakalı Detaylı bilgiler kullanım kitapçığında ve C D'de zaten yer alıyor. Bunları detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Cihazın e, data log etmesi haricinde herhangi bir farklı özelliği bulunmamaktadır. E, backlight'ı, e, direnç, voltaj ölçümü özelliği bu cihazda mevcut değil.